Ye oğlum ye, ham yap, ham yap, ham yap.
Isır güzel bize.
Isır.
Dişlerini çek sen de. Görsün dedi. Çek güzel bize de.
Ye anneciğim. Yut annem yut. Oh. Oh.
Ye babacığım. Ayaklarını da koy. Nasıl koyuyordun?
Dayın gibi tepelere çıkar.
Ayaklarını nereye koyuyorsun? Koy hadi. Hmm. Yaslan arkana. Koy. Aldım ben, tamam.
Yine buz atacağım içine.
Sana kenara çek.
O ne ya?
Isır anneciğim.
Bak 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 bana bak bana bana. Çak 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 şimdi.
Şimdi mama yok, ben ellemeyin.
Ben de sırayım mı? Ben de sırayım biraz.
Güzel çıkardım köfteleri.
Diğerine geçtik.